When you're the one trying, you sat all over your mate who's wild enough. That time is up. It's a nitty gritty cold to lose a tap, another trap. I'm wide awake with just the right amount of pill. So bad.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir giriş yapmak istedim. Bugün ne yapacağımla ilgili. Bugün full A Y T çalışacağız. A Y T deneme olsun, konu olsun. Full A Y T çalışacağız. Yani T Y T çalışmak istemediğim için bugün A Y T çalışıyorum. Ee, ilk olarak A Y T genel deneme ile başlamak istiyorum. Ben Tuyun Akademi'nin Ocak ayı paketinden yapacağım denememi. Ee, böyle şu şekilde Ocak ayı paketim geldi. Yayın Denizi çözeceğim bugün A Y T'nin. Ee, içerisinde çok güzel, çok kaliteli denemeler var. Bu sıcak çikolatayı da yapacağım bu arada. Yayın Denizi, Paraf Yayınları, T Y T A Y T olarak Kafa Dengi. Bunları da zaten çözeceğiz. Videolarımda da göreceksiniz. Ee, bu şekilde ilerleyeceğiz. Ondan sonra A Y T konu çalışacağım. Konu artı soru olarak gideceğim.
And I don't wanna be lonely when winter is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's when I saw you.
Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the last of the year.
Arkadaşlar bu arada A Y T fizik adına benim A Y T fiziğim pek iyi değil.
I just picked your name on the coffee cup, but the stroke of
Bu yüzden üstüne gitmek amacıyla bir de daha soruları daha iyi görebilmek amacıyla bir soru defteri hazırladım A Y T fizik için. Böyle denemeden yaptığım e, soruları yan tarafına zaten e, A Y T fizikte çok fazla formül olduğu için yan taraftaki formülleri böyle e, açıp bakmak daha iyi oluyor. E, böyle şeye göre de soruların derecesine göre de emojiler yerleştirdim. Sonradan bakıp e, anlamak adına. Şöyle.
this place, looking for a familiar face, and that's when I met you. Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the first of the year. I just picked your name on the coffee cup, but the stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. A dark cappuccino is what made us meet. The way you came toward me, dragging your feet, and I just smiled at you.
Arkadaşlar şimdi altı saatlik bir çalışma yaptım. Ee, enerji, kimyadaki enerjiyi bitirdim. Şöyle notlar da aldım. Ee, onun dışında şimdi buradaki kısımları çözeceğim. Ve enerjiyi bitirmiş olacağım. Yani soru, konu kısmını bitirdim. Ee, şimdi soru kısmını da halledeceğim. Sonrasında da zaten yarın da hızlı bitiririm. Ee, bunu çözdükten sonra A Y T matematik çalışmaya başlayacağım.
Arkadaşlar şimdi kimyayı bitirdim. Ee, enerjiyi bitirdim. Ee, yedi saatlik etütüm oldu. Ee, şimdi A Y T matematiğe geçeceğim. A Y T matematikte logaritma e, konusunu çalışacağım. Ee, büyük ihtimalle şu an sadece konuyu izleyeceğim. Sonra yarın, yarın da izlediğim konunun e, şey, fasiküllerini çözeceğim. Ee, videoyu burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eşittir B üzeri n kavramına baktığımız zaman tabii ki burada B taban, n üst bir A sayısı elde ediyoruz. Bunu sonrasında logaritmaya çevireceğiz. Görüntümüz şöyle olacak bak. Biz n'yi bulmak için de artık bir hamle yapacağız.